İşte dünyanın en zengin on ülkesi hakkında daha detaylı bilgiler. bir. Lüksemburg. Lüksemburg, Avrupa'nın en küçük ülkelerinden biri olmasına rağmen kişi başına düşen G S I'si ile dünyanın en zengin ülkeleri arasında zirvede yer alır. Finansal hizmetler sektörü ülke ekonomisinin bel kemiğidir. Lüksemburg, uluslararası bankacılık ve finans alanındaki merkezi konumuyla bilinir. Düşük vergi oranları yabancı yatırımcılar ve çok uluslu şirketler için cazip bir ortam yaratır. Ayrıca çelik üretimi ve teknoloji sektörü de ülke ekonomisine katkı sağlar.
İrlanda.
İrlanda, özellikle, özellikle son yıllarda Avrupa'nın hızla büyüyen ekonomilerinden biri haline geldi. Ülke teknolojik inovasyon ve büyük çok uluslu şirketlerin Avrupa merkezleri için tercih edilen bir yer oldu. Google, Facebook, Apple gibi teknoloji devleri İrlanda'da önemli operasyonlara sahip. Bu şirketlerin varlığı, iş gücünün yetenek seviyesini artırarak ve yüksek katma değerli işler yaratarak ülkenin zenginliğini katladı. İrlanda'nın ekonomik büyümesi düşük kurumsal vergi oranlarıyla da destekleniyor. Singapur. Singapur, Asya'nın en gelişmiş ve zengin ülkelerinden biridir. Küçük bir şehir devleti olmasına rağmen Singapur stratejik ticaret ve lojistik merkezi olarak global ekonomide önemli bir rol oynar. Ülke finansal hizmetler, biyoteknoloji, tıp, lojistik ve yüksek teknoloji sektörlerinde oldukça ileridir. Ayrıca Singapur'daki serbest ticaret politikaları ve modern altyapı yabancı yatırımları teşvik eder. Singapur ayrıca dünya genelinde bir inovasyon merkezi olarak da tanınır.
Dört. Katar.
Katar, dünyanın en büyük doğal gaz rezervlerine sahip ülkelerden biridir ve bu zenginlik ekonomisinin temelini oluşturur. Petrol ve doğal gaz ihracatı Katar'ın kişi başına düşen gelirini ciddi şekilde yükseltmiştir. Son yıllarda Katar, petrol ve gaz dışı sektörlerde de yatırımlar yaparak ekonomisini çeşitlendirmeye çalışmaktadır. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yapması Katar'ın global görünürlüğünü artırmış ve inşaat sektörünü hareketlendirmiştir. Katar ayrıca dünyadaki en düşük vergilere sahip ülkelerden biridir. beş. İsviçre. İsviçre istikrarlı bir ekonomi, yüksek yaşam standartları ve gelişmiş finansal sistemleriyle tanınır. Dünyanın en güvenilir bankacılık sistemlerinden birine sahip olan İsviçre, büyük ölçüde bankacılık ve sigortacılık sektörüne dayanan bir ekonomiye sahiptir. Ülke aynı zamanda lüks saatçilik, ilaç ve kimya sanayisinde dünya lideridir. İsviçre'nin ekonomi politikası düşük borç seviyeleri ve güçlü bir refah devleti ile desteklenir. Aynı zamanda uluslararası kuruluşların ve çok uluslu şirketlerin merkezi olarak da bilinir.
altı. Norveç. Norveç, zengin petrol ve doğalgaz kaynakları sayesinde dünyanın en zengin ülkelerinden biri haline gelmiştir. Kuzey Denizi'ndeki petrol rezervleri Norveç ekonomisinin en büyük gelir kaynaklarından biridir. Norveç ayrıca güçlü bir refah devleti ve yüksek yaşam standartları sunar. Sosyal hizmetler, eğitim ve sağlık gibi alanlarda yapılan büyük kamu yatırımları sayesinde vatandaşlarına geniş sosyal haklar sağlar. Norveç'in ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarına yaptığı yatırımlar ülkenin enerji bağımsızlığını ve uzun vadeli sürdürülebilirliğini destekler.
Yedi.
Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Arap Emirlikleri özellikle Dubai ve Abu Dhabi gibi emirlikleriyle ünlüdür. Petrol ve de doğalgaz rezervleri B A E'nin zenginliğinin temel kaynağıdır. Bununla birlikte ülke son yıllarda ekonomisini çeşitlendirmek için önemli adımlar atmıştır. Turizm, finans, emlak ve havacılık sektörlerinde büyük yatırımlar yapılmıştır. Dubai, e, özellikle dünyanın en büyük turistik ve ticaret merkezlerinden biri haline gelmiştir. Ayrıca B A E serbest ticaret bölgeli ve yabancı yatırımcıları çeken liberal ekonomik politikaları ile tanınır. Number sekiz. Amerika Birleşik Devletleri A B D. A B D dünyanın en büyük ekonomisine sahip olmasının yanı sıra kişi başına düşen G S I bakımından da zengin ülkeler arasındadır. Amerikan ekonomisi, teknoloji, finans, sağlık, eğlence, savunma ve enerji gibi çeşitli sektörlerde öncüdür. Silikon Vadisi gibi teknoloji merkezleri Google, Apple, Microsoft gibi dev şirketlere ev sahipliği yapar. A B D aynı zamanda dünyanın en büyük tüketici pazarına sahiptir ve küresel inovasyonun merkezlerinden biri olarak kabul edilir. Ülkede güçlü bir girişimcilik kültürü vardır ve bu durum ekonomik büyümeyi de destekler. dokuz. San Marino. San Marino, İtalya tarafından çevrelenmiş küçük bir mikro devlettir ve dünyanın en eski cumhuriyetlerinden biri olarak bilinir. Ekonomisi turizm, bankacılık ve imalat sanayisine dayanır. Ülkenin düşük vergi politikaları yabancı yatırımcılar için cazip bir ortam sunar. Ayrıca küçük bir nüfusa sahip olmasına rağmen güçlü bir ekonomiye sahiptir. San Marino'nun tarihi ve kültürel mirası turistler için büyük bir çekim merkezidir ve bu da ekonomisine önemli katkılar sağlar. on. Kuveyt. Kuveyt dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birine sahiptir ve bu kaynaklar ülkenin ekonomik gücünün temelini oluşturur. Petrol ihracatı Kuveyt ekonomisinin büyük bir kısmını oluşturur ve bu durum ülkeyi kişi başına düşen G S I açısından üst sıralara yerleştirir. Kuveyt ayrıca sosyal refah sistemine büyük yatırımlar yapmıştır ve vatandaşlarına yüksek yaşam standartları sunar. Ülkenin hükümeti uzun vadede petrol dışı sektörlerde de büyüme sağlamak için ekonomik reformlar ve çeşitlendirme stratejileri uygulamaktadır.
Bu ülkeler güçlü doğal kaynaklar, gelişmiş finansal sistemler, teknolojik inovasyon ve stratejik coğrafi konumları gibi avantajları sayesinde dünya ekonomisinde önemli bir yere sahiptirler.